Bunu konuşalım. Elvint. Bunu konuşalım, yapalım. Vallahi eğleniriz ya. Güzel olur.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
A.
<laughs> Bunu biliyorum ya.
Tenis, B. Basketbol, C.
Tenis.
Tenis.
Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
<laughs> Emin, emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bak diğer sporları gömdüğüm için söylemiyorum ama tenisi takip, ed- takip eden adam elittir. Tenisle biraz ilgilenin. Ben etmiyorum da. Ya zamanda çok ettim. Babam yıllarca tenis oynadığı için ben de oynadım ama ben top topluyordum. <laughs> Genelde beni abi derse veriyordu babam. Sıkılıyordum oğlum. Bir tane ince böyle şey gözlüklü bir adam. Evet Tuğkan şimdi backhand vuracağız. Ya lan yeri git. Onlar böyle vurdum o toplar böyle uçsuz bucaksız yerlere giderdi ya. Ben onların peşinde koşardım. Çok eğlenceliydi o. Milletin böyle kayboldu dediği topları bir çöp poşetiyle getirmek bana haz veriyordu. Kahraman gibi hissediyordum kendimi. O raket kulüp vardı bizim Caddebostan'da. Oraya böyle sırtımda tonla kaybolmuş, kimisi çamurlanmış, kimisi sönmüş. Onlarla geri gelince böyle herkesin ilgi odağı oluyordu. Diyordum bırak ya, duvarda tenisle oynayacağım. Homelander. O golf değil mi? Yok, teniste de bizim o raket kulübün düz çalışma duvarı vardı. Telli üstü ama oradan da vuran uçuruyordu. Saçma sapan apartmanların dibine gidiyordu. Arkada böyle ölü bir bahçe vardı. Onu da stoklanıyordu onlar. Evet, devam.
Gelin promosyonu.
Gelin promosyonu.
Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Gelin promosyonu ne?
Baldız.
Baldız mı?
<laughs> Yok ebesin ama.
Yok. Öyle hayalleriniz olmasın. Aile hayatına dair belli sıkıntılar çekersiniz.
Oğlum bir insanın bilinçaltının gün yüzüne <laughs> çıktığı an. Baldız ne abi, gelin promosyonu.
Baştan söyleyelim.
Teaserlık.
Şu süreyi bir durdurayım mı ben? <laughs> Çünkü belli ki...
Ulan bu program çok iyiydi ya.
<laughs> Ne bir reklam arası mı versek? Ne yapsak?
Çağrışım yaptı sadece. Kelime uydurmaya çalışıyorum.
Olur öyle bak. Tabii olur. Ya zıpır dedik çünkü zirzop dedik.
Hala şeyi o dönemi çok iyiydi. Yani bu adamı ne yaptılar? Engellediler mi? Kanaldan mı attılar? Bir şey oldu ki mükemmel bir adam ya. Sonra tekrar yapmaya başladı. Eski hype'ı yok yani. Burçay hoş geldin. Var mı ya da bilmiyorum. Televizyon izlemediğim için.
Yani hani zıpırlığın zirzopluğun sınırı yok ki efendim.
Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan dolayı heykeli dikilen bir Türk askeridir. Süremiz başladı.
Seyit.
Ne olacak?
Gelmedi. Tüm butonlar aktif. Ben bilirim diyen var mı? Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir tane daha açalım.
Bilmiyorlar mı? Ama Seyit Onbaşı'nı bilirsin be.
Kim olabilir? Onur Bey.
Yani
Şehit Onbaşı.
Efendim?
Uydurdum biraz ama. Şehit Onbaşı.
çok yakın lan.
Şehit Onbaşı.
Çok yakın.
Evet.
Şehit Onbaşı. Doğru mu?
Ya arkadaşlar bunu milleti linçleyelim, küfür edelim diye açmıyorum. Eğlenin abi, olabilir. İnsanlar heyecanlanmış olabilir. Vesaire olabilir. Bak kadın az önce bizi pamuk gibi yaptı. Linçleyin, küfür edin diye ya da dalga geçin diye açmıyorum bunu. Ya ayıpsa ayıp, tamam, onun ayıbı, boşver, bunu dile getirmeyin. Şu adam cihaz açsa bu yayın tekrarına denk gelse ee, empati yapın yani. Bir şeyi bilemeyebilirsiniz, unutabilirsiniz yani, tamam. Ben bunu gülmek için açtım yani. Dalga geçmek için değil.
Görelim. Değilmiş. Sezgin Bey.
Ben de atacağım Behiç Onbaşı.
Behiç Onbaşı doğru mu?
Hiç olmaz.
Görelim. Değilmiş. Ee, Nursel Hanım.
Necip Onbaşı diyeyim
Necip Onbaşı
Chat'i kapatayım da ben. Çünkü başıma çok kez geldi. Bir şey izliyoruz. O insanlar izliyor. Bana bu kadar mesaj atan oldu ya. Üç gün dört gün ağlatmışsınız insanları. E, tamam ayıpsa ayıp. <laughs> Chat'i kapatayım da. Boş ver. Ben, ben bağlayıcı unsurum, tamam mı burada? Sizle e, sunan kişi olarak bağlıyorum şu an. Şu an gizlisiniz. Tamam mı? Küfür etmeden makaranızı, eleştirinizi yapabilirsiniz ama yayına vermeyeceğim.
doğru mu? Görelim.
olarak.
Evet, özellikle Mithat Bey.
Metin Onbaşı.
Metin Onbaşı doğru mu? Görelim. Değilmiş. İpucu
Bekir Onbaşı.
Bekir Onbaşı mıymış? Değilmiş. Çok önemli bir değerimiz ee, ve özellikle Çanakkale'ye gittiğimizde
O sunucu çok önemli bir değerimiz.
Yani evet, hep aşina olduğumuz bir isim
Çanakkale'de heykeli var.
heykelini görürüz.
ama bilmemiz.
E, rivayet odur ki iki yüz yetmiş beş kilogram ağırlığındaki o topu kaldıran isimdir ve tarihte çok önemli
Kilo. Bak. İşte burada aklına gelmeli artık.
bir yeri vardır. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Onur Bey.
Seyit Onbaşı.
Selim Onbaşı.
<laughs>
Seyircilerimizin çok çok
Gerçi bilmeyen adam ne yapsın abi? Ya sallayacak yani.
büyük çoğunluğu buz demiş.
Bir de yüzde elli jokerimi kullanmak istiyorum.
Buz okeyi paten.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
Buz, çim, toprak, kum.
D son kararım.
<laughs> Dayı. Bir dakika ya.
Bir de yüzde elli jokerimi kullanmak istiyorum.
Selim Buz demiş.
Oha! Bir dakika, seyirciye sormuş, sormuş. yüzde doksan bir buz çıkmış.
Bir de yüzde elli jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız.
Bir de üzerine gidip kum mu dedi?
Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
D son kararım.
Bak bu ne artaşak geçer.
D kum son kararım.
Reis ne yaptın ya?
Hocam seyirci yüzde doksan bir buz demişti.
Nasıl ya?
Onu mu yanlış gördünüz acaba?
Şimdi esasında yok, yüzde doksan bir de şeyden dolayı.
Sena türedi.
<laughs>
Sevinç Hanım.
Anal.
Anal.
Vardır. Pınar Hanım.
Fena.
Bunu biliyorum.
Cahide Hanım.
Anan.
Bu var ya gelmiş geçmiş en iyi an ya. <laughs> Var ya gelmiş geçmiş en iyi an yani. Bak <laughs> hiçbir açıklaması yok bunun. Sağdaki teyzem analdan girdi, bu da anandan çıktı.
Sevinç Hanım.
Anal.
Vardır. Pınar Hanım.
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Çıkmadı. Elçin Hanım.
Niye çıkmıyor?
<laughs> Niye çıkmıyor?
Sevinç Hanım.
Yasla. Yasla.
Yasla. Çıkmadı.
Oğlum niye böyle anal yasla anan? Ne yukarıda nasıl bir bilinçaltını tetikleyici cümle var ya?
Anan niye çıkmıyor Cahide Hanım? Peki son kelimeleri alacağız. Pınar Hanım var mı?
<laughs> Adamın da siniri bozuldu.
Atatürk Osmanlı mı?
Ama Atatürk Atatürk olmadan önce yoktu.
Heh.
Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk. Demek ki vardır.
Evet.
Çünkü Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah At
Evet. O zaman var. Yeni zaten yıkıldığı gibi Atatürk yani savaş şey diyor.
Yok ilk. Sonuçta Atatürk de padişah olduğuna göre
A- abla aslında biliyor yani, var bir şeyler böyle. Reis kafa dağıtıyor.
Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi? O arada bir şeyler oldu. En azından normal F on altı uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak vardı.
Bir şey vardır diyorsun.
He.
Optimus Prime, Megatron ve Bumblebee, e, Bumblee'yi hangi film serisinde yer
Bak bu dalga geçilecek bir şey değil. İngil <laughs> İngilizcesini bilmiyor olabilir. Bak bu lütfen arkadaşlar insanları e, şey yapmayın.
Bum bili bili bili. Dur.
Yoksa bile para.
Ne?
Bile, e, Müm bile Prime, Megatron ve Büm bile bile e, Müm bile Bey'i hangi film serisinde yer alan karakterlerdir? Harry Potter, Star Wars, Transformer, Tony Torsi. Toy Torsi pardon.
İngilizce bilmeyen adam olduğu için bu dalga geçecek bir konu değil arkadaşlar. Yani sen de bilmiyorsan bunu yapamazsın. <laughs> O yüzden dalga geçmeyeyim. Bum bili bili.
Tekrarlar mısın Hacı?
Harry Potter.
Transformers. Transformers. Transformers.
Okey. Sağ ol e, Zafer.
Şarkısında bebekte üç beş tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Kimden?
<laughs>
Bir cinayet romanında dedektif...
Bir cinayet romanında dedektif oto, otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerine kan
Otomobilin içindeki kanla salopet ve budama, budama makası üzerindeki kan uyuşuyor diyorsa, muhtemelen hangisi hangisini öldürmüştür?
diyorsa
A. Aşçı bahçıvanı. B. Bahçıvan şoförü. C. Şoför uşağı. D.
Bahçıvan şoförü.
Konaktaki herkes uşağı.
Otomobilin
Konaktaki herkes uşağı ne ya?
Budama makası üzerine. Otomobil var, şoför var, budama var. B. Bahçıvan şoförü son karar.
Ya bizim milletin içinde troll yatıyor. Troll amını. Şunu cevaplarını hazırlayan adam puştuna yazmıyorsa ben neyim ya?
Türkiye'nin en büyük tatlı su gölüdür. Süremiz başladı.
Tatlı su gölü. Ne diyecek?
Nil Nehri.
Kulak, göz, burun, dil,
Göz, burun, dil. Dört oldu. Bir tane daha olmalı.
Ve beyin.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
<coughs> Bakış. Ölüyorum.
Ve beyin.
Sıçtık bakışı.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes.
Bak
Çok ayıp ettim.
Allah Allah.
Esprisi.
Çok ayıp ettim. Çok özür diliyorum bütün hosteslerden. Memeliler takımının leylek Değil.
Hı. Memeli.
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Memeli.
Diyecek bir şey yok abi.
Ne olabilir?
Genellikle kızlara laf atmakta yararlanılan, dudak büzerek nefesle çıkarılan ses.
Islık.
<laughs> Bir yapayım bakayım.
Oho.
Bunu da hiç yapamadı ben.
<laughs> Ben çok iyi çalarım.
Nereme sokacağımı bilemiyorum parmağımı.
Ben çok iyi çalarım.
Gerçekten yap bakayım.
Vallahi yok, ayıp.
Niye?
Annem ağzına sokma ellerini dedi.
Şu an zaten otuz bin lirayı garantilediniz.
Evet.
Yarı yarıya joker ve çift cevap joker hakkını beraber kullanırsanız.
Evet.
O yüzden zaten başarılı olduk diyebiliriz.
Kedi sesi mi geliyor lan?
Murat Bey.
Şimdi de.
E, Temel'e demişler ki e, bir kalın kitap göstermişler Temel'e.
Videodan mı geliyor lan?
Kalın bir kitap. Bakmış bakmış. Hepsi yazıyor mu demiş.
<laughs> Zikri hoş geldin.
Hepsi yazıyor muymuş efendim?
Cep telefonunun üzerindeki rakamların sırasıyla çarpımı kaç eder? Süreniz başladı.
İki. Ee, iki kere bir. Bir saniye. Sıf, sı- sıfır eder.
Hı.
Çünkü sıfırı da dahil ediyoruz değil mi? Sıfır da var.
Telefonun üzerindeki rakamlar diyorum.
Evet, sıfır da var. Hepsiyle çar- ya bir sayıyı sıfırla çarparsak zaten sonuç sıfır eder.
Hı.
Matematik mantık olarak böyle. İki kere bir yani hepsini topladık.
Ee?
Yine sıfırla çarparsak bir eder. Bir eder.
<laughs> Ne alaka buna koyayım?
Evet, bir eder. Çünkü evet, yani bir sayı ne kadar büyük bir sayı olursa olsun sıfırla çarpımı bir eder.
Niye bir ediyor? Heyecanlı heyecanlı.
Hı.
Evet, bir eder diyor. Hiç çarpmaya
Bu arada birçok kişi bunu düşünmez ha, helal olsun kıza. Helal olsun yani, başkası olsa böyle düşünmeyebilir. Ama bu kadar böyle hızlı başlayıp da bir anda bir eder demesi de.
gerek yok bence.
Bu soruyla birlikte onu da çıkartacağız ortaya.
Bak şimdi.
Buyurun.
Bak şimdi.
Bağlantılı. Kas kirişi anlamındaki <laughs> İngilizce kökenli söz.
Kas kirişi anlamındaki İngilizce.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Aa,
Nokta noktalarım koptu.
bam. Ay harf alayım diye ba- şeye bastım.
Alırız o harfi, siz merak etmeyin. Bir harf istediler.
Neyim koptu ya?
Çok teşekkür ederiz.
Kondom.
Oh, yok canım.
Ne?
O kopmasın zaten.
Ay.
<laughs> Ya çok troll adam ya. O kopmasın zaten diyor.
Bir şey bu ama
<laughs> Kondom.
gene öyle.
Ne tendom ulan, kondom.
Ona benzer bir şey.
Sıcak su kaplıcaları için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Yabancı kökenli bir kelime. Kelime anlamı aslında ısıyla, sıcaklıkla ilgili demektir.
Abla ne yapıyorsun?
Biliyorum ya. Bir harf daha.
Buyurun.
Ha.
Oğlum kadın kendi kendine yorumluyor lan.
Aslında ısıyla, sıcaklıkla ilgili demektir.
Biliyorum ya. Bir
O yeminle biriyle tartışıyor. Ses G G değil oğlum, o biriyle tartışıyor şu an.
harf daha.
Buyurun.
Ha, lan, lanlı bir şey bu işte. Lan.
Ranlı mı?
Ran, ran.
Çok iyi.
Ran.
Ne, ne?
Süper kadınmış ya.
Bilmiyorum.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Bence kekeme değil oğlum. Tiki falan yoktur ya. Öyle işte gülmeyelim oğlum. Bence değil. Bence o düşünüyor, sesli düşünüyor. Ha öyle mi? Özür dilerim o zaman. Ben ben hani heyecandan sürekli böyle bir cevabı düşünecek diye. Ya sanki hepiniz biliyorsunuz bunu ya. Ben heyecandan hani bir yandan sesli düşünmeyeyim diye içten konuşup ağzını oynatıyor sandım.
Ya termal o.
Termal.
Hangi hayvanın çıkardığı sesi ifade eden kelime gulu guludur? Horoz, hindi, ördek, tavşan.
Hindi.
Gulu gulu aslında insanın yüreğini ferahlatan bir hoş ses.
Evet, güzel.
Ben gergin olduğumda gulu gulu sesini veya bu gulu gulu sesine benzer bir sesleri dinlemeyi tercih ederim. Siz Ezgi Hanım?
Ben...
Nasıl yani?
Yani e, eğlenceli tebessüme vesile olan bir ses gulu gulu.
Nereden dinliyorsun?
Örnek vereyim. Herhangi bir müzik dinleme e, platformundan, uygulamasından.
<laughs> Kızın bakışa bak.
Evet. Yani buna benzer.
Ne çıkıyor mesela?
Egen yapıyorum. Uzun süreli gulu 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 şeklinde devam ediyor. Ee,
Kıza bak kıza. Anlıyorum abi.
Kıpır kıpır oluyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
İshak kuşu. Hangi kuşun küçük bir türü?
İshak kuşu. Baykuş.
Ya bu biyolojik bir şey yani.
A. Kırlangıç. B. Kuğu. C. Baykuş. D. Leylek. İshak
Baykuşun olsa gerek ya.
Emin misiniz hocam?
Ya şimdi ben Yeni Türkiye'de bir...
Ne dedi?
Bu arada zor soru ha. Kolay gibi geliyor ama zor.
Baykuş dedi. Ben öyle düşünmüyorum. Kırlangıç diye düşünüyorum. Son kararım.
Fulya'nın gençliğine benziyor değil mi? on beş yirmi sene öncesi. yirmi beşli yaşları. Oo. Oğlum bu zor soru da şimdi burada anladığım kadarıyla adam baykuş dedi diye söylememesinle ilgili koymuşlar bunu da adam da emin değildi ki. Ne bileyim dedi, bu biyolojik bir soru dedi, bir şey dedi, baykuş olsa gerek dedi, emin misin dedi, adam açıklama yapıyordu, emin olamadı kız. Ne var ki bunda?
Sorduğun kişi ne iş yapıyor?
Edebiyat profesörü.
Ha.
E niye sordun peki?
Yani genel kültür diye, bilir diye.
E baykuş dedi.
Bir tane daha alayım.
Ne oldum delisi tabirinin biraz daha sempatik hali.
Ee, Bir, bir tane daha alayım.
Nokta nokta olmak da denir.
O olmak. Bir tane daha alayım. <laughs> Batıyorum şu anda gittikçe herhalde. Ee, amcık, yapmacık, işlem. Bir tane daha.
Bir tane daha. Demek ki cık değil o.
Cık.
Cık değil amcık o zaman. <laughs> Vallahi yani bu
<laughs> Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Öyle bir...
Hadi Allah.
Ne sevindi be.
Çok iyi oldu.
<laughs> Yerim.
Çok iyi oldu.
Buyurun efendim.
Çok iyi oldu.
İkincisi de var. Dur bakayım. Bu mu?